Öncelikle sizlere DTK ve HDK Kadın Meclisi olarak bu kadar yaşadığınız büyük acıya rağmen bu kadar büyük yürekli olmanıza, bu kadar dost, yoldaş olmanıza DTK ve HDK Kadın Meclisi adına şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Bir diğeri şu, şu anda bir şehitlikteyiz. Bir şehidin, bir yaşamını kaybeden değerli bir bireyin mezarının başına gittiğimizde dini alimler ya da siyasi önderlerimiz derler ki hakkınızı helal ediyor musunuz bunlara? Evet, biz hakkımızı zaten helal ediyoruz, onlar da haklarını bize helal etsinler diyorum. Ama bir şeyi hep beraber yüksek sesle söylememiz gerekiyor. Bu kanın gerekçesi olan AKP'ye, Erdoğan'a ve burada sorumlu olan askeri mülki idare amirlerine hakkımızı helal etmiyoruz, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Biz de DTK'lı ve HDK'lı kadınlar olarak unutmadık, unutmayacağız. Hakikatin arayışçısı olmaya sizlerle beraber devam edeceğiz şiarıyla bugün buradayız. Sizinle bir 24 saat geçirmek istedik. Bu 24 saatte sizinle yaşadığınız acıları paylaşmakla beraber sizinle bundan sonra yapacağınız işler, yapacağımız işler konusunda da biraz sohbet etmek, Perşembe değerlendirmelerinize katılmak, 73. haftada da olsa her gün bıkmadan, yılmadan Roboski'nin katliamını yapanların 30 yılı aşkın bir süredir Kürt sorunun demokratik ve barışçıl çözüm noktasında ısrarcı olan Kürt güçlerine karşı, Kürt siyasal hareketine karşı dayattığı inkar ve imha politikalarına karşı ortak sesimizi birleştirmek için buradayız. Müsaade ederseniz yazdığım metni sizinle de paylaşmak istiyorum. 28 Aralık 2011 günü TSK'ya ait savaş uçakları harçlığını çıkarmak için sınırdan belirli ihtiyaçları olan malzemelerini geçirmek isteyen Roboskili Kürt gençlerine vahşi bir saldırı gerçekleştirmişlerdir. Bu saldırı sonucu 34 Kürt genci hayatını kaybetmiştir. Acıları halen taze ve yüreğimizdedir. Ve bu acı Kürt halkının yüreğinde failleri açığa çıkarılıncaya kadar da devam edecektir.
30 yılı aşkın bir süredir Kürt coğrafyası kanlı, kirli bir savaşa mahkum ediliyor. Roboskili Kürt gençleri de bu kanlı senaryoda birilerinin savaştan rant elde etmesi istemleri sonucu yaşamlarını kaybettiler. Bu senaryolar 200 yılı aşkın bir süredir hem Türkiye parçasında yer alan Kürtlere hem de Irak, İran, Suriye bölgesinde yer alan Kürtler ve mazlum halklar üzerinde bilinçli bir siyasal politik hat olarak belirlenmiştir. Biz DTK ve HDK kadın meclisleri olarak genelde Orta Doğu halkları, özelde de Kürt halkı üzerinde oynanan bu kirli oyunların takipçisi olduğumuzu göstermek için bugün Roboski köyündeyiz. En değerli varlıklarını yitiren Roboskili kadınlarla, analarla, babalarla, çocuklarla dayanışmak için, acılarını bir nebze de olsa paylaşmak ve ortak olmak için buradayız. Çünkü 1,5 yılı aşkın bir süredir failleri belli olmasına rağmen bu katliamın sorumluları açığa çıkarılmamıştır. Yargılanmaları AKP iktidarının sorumluluğundadır. Roboski katliamını ahlaksız, vicdansız bir yaklaşım olarak ele alıyor. AKP iktidarının da bu vicdansız ve ahlaksız tutumdan en kısa zamanda vazgeçmesini istiyoruz. Meclis Araştırma Komisyonu kasıt yok, hata var yaklaşımı bu tutumun en bariz göstergesidir. Roboski katliamı sonrası bizzat Sayın Başbakan Erdoğan'ın kadın bedeni üstünden yaptığı tarif ise utanç vericidir. Her Roboski'yi bir kürtaj olarak değerlendiriyorsa bu Roboski katliamına karşı sessiz ve duyarsız olduğunu da açıklamak durumundadır. AKP'yi Kürt sorunun çözümüyle mümkün olacak Roboski'ye karşı samimiyetsiz ve vicdansız tutumundan vazgeçmeye çağırıyor. Üç maymunu oynamaktan vazgeç diyoruz. Biz DTK'lı ve HDK kadın meclis üyeleri kadınlara, gençlerine yapılan bu saldırıları unutmayacağız. Bunu hafızalarımızda mücadele gerekçemiz olarak kazıyacağız. Kızıldere'yi, Dersim'i, Zilan'ı, Ağrı'yı, Nevala kasabayı ve Roboski'yi unutmak, insan olmayı unutmaktır diyoruz. Roboski halkıyla da kadınlarıyla da her zaman yan yana durarak hakikat arayışçılığına devam edeceğiz. Sorumlulara hesap vermedikçe, katliamın gerçek sorumluları yargılanmadıkça Roboskililerin de, Kürt halkının da, Türkiye halklarının da vicdanı rahat değildir.
Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın öncülüğünde geliştirilen demokratik kurtuluşla demokratik özgür yarınları inşa etme mücadelesi yaşanan bu vahşetin de açığa çıkmasına vesile olacaktır. Bu süreç Türkiye'de demokrasinin kurumsallaşması, ana dil, kültür, kimlik taleplerimize bizleri bir adım daha yaklaştıracaktır. Roboski faillerinin yargılanması, koruculaştırılmaya, ajanlaştırılmaya son verilmesi, karadan ve havadan hareketliliğin psikolojik savaş argümanlarının ortadan kaldırılması, karakol ve HES inşaatlarının acilen sonlandırılması gerekiyor. Gerillanın güvenli bir şekilde Kandil alanına geçişi sürece katkı sunacaktır. Devletin yasal düzenlemelere acilen başlaması bir zorunluluktur. Bu sürecin başarıya ulaşması, halklarımızın eşit, özgür geleceğini kurması, adaletin sağlanması anlamına gelecektir. Bu temelde kadınlar olarak mücadelemizi yükselteceğimizin ve adalet arayışçısı olacağımızın sözünü bir kez daha yineliyor. Akşam da Roboskili kadınlarla ve Roboskili halkımızla oturup önümüzdeki süreçte yapacaklarımıza dair bir politik hat belirlemek için bir sohbet toplantısı düzenleyeceğimizi ve bunun için de bize ev sahipliği yaptığınız için şimdiden teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.